Oriental Poison.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle beraber Team Fortress iki oynayacağım. Yanımda kim var? Cemal var. Merhaba Cemal.
Cemal değilim ben, Caner'im.
<laughs> Karıştırmışım. Çok özür dilerim Caner.
İşte hoş geldin.
Caner işte Caner var. Ee, merhaba Caner, sen de videoya başlayabilirsin. Sana öğrettiğim gibi ben oyundayım. Mario Kart'a girdik. Mario Kart'ta oynayacağız. Ben mavi takım vardı. Sen de videoya başlayabilirsin.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizinle yeni bir Te- Team Fortress bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Yanında ben varım. Unuttum beni. <laughs>
Evet, sen de varsın. Unuttum seni.
ee, neyse. Ee, oyunumuza geçelim. Uhu! Allah Allah, Mario Kart birazcık değişmiş böyle. Mesela zıplayınca uzun zıplıyor böyle. Şuna bakın.
Değişti.
Ee, evet arkadaşlar, yeni serimizde hayırlı uğurlu olsun. Ben Demoman'le oynuyorum şu an. Ee, arkadaşlar item kasma serverı buldum. Onu da sizlere e, belki bir video çekerim, tanıtma videosu. Ya orada veririm ya da şimdi açıklamada veririm. Zaten Skype adresim Agario e, süper hareketler şeyinde e, gördünüz.
Evet.
E, bir arkadaşımız istedi benden, ben de ona verdim. Siz de oradan ekleyebilirsiniz. Ama ekledikten sonra ben size soru soracağım. Ne sorusu derse siz kimsiniz diyeceksiniz deyince hayranın derseniz eklerim yani. Yoksa cevap vermeyenleri direkt siliyorum. Eklemiyorum.
Evet, bir de bu arada arkadaşlar e, gördüğünüz gibi taklacı e, rast çekebiliriz arkadaşlar. Ben yani çekebilirim.
Ben, e, ben bazı oyunlar silip indirirsem orasına
Ben çekebilirim bu arada. Niye video gelmiyor? Okullar başladı biliyorsunuz. Hepinizin okulu var. İnşallah sınavlardan yüz alırsınız.
e, belki arkadaşlar şu şekilde, aynen benim de zaten cumaya kadar sınav var. Bir saat oynama hakkım. O zaman da kaç gündür zaten video çekemiyordum. Video çekeyim dedim. O da yeni seri olsun dedim.
Arkadaşlar unutmayın.
Allah Allah Allah, yanlışlıkla sağ tık yaptım ya.
Arkadaşlar unutmayın lütfen videomuza abone olmayı unutmayın bu arada.
Ee, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ama sonra söylemeyi daha uygun görüyorum gibisine bir şey. Ee, söyleyelim mi?
Ha?
Ee, belki biz kanalları birleştirebiliriz benimle. Ortak olabiliriz. Belki diyorum ama kesinleştirmiyorum.
Aynen.
Ondan sonra yanlış anlayanlar olmasın lütfen.
Oho arkadaşlar gördüğünüz gibi bu.
Ee, bazen olabilir değil mi yani belki. Belki ama.
Evet.
Yani kesin şey yapmıyoruz biz burada.
Al işte Sakarcı ölme denir buna. Böyle öl Mavi.
Sen hangi takımdasın kanki? Hmm. Seni niye göremiyorum ben?
Hı?
Neyse ben spy oldum. Adamın arkasına gittim ve aman tanrım.
Aynen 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 aynen. Çok süper.
Adamın arkasından bıçağı sapladım. Spycılık böyle bir işte. Uhu.
Hatta benim taktiğim bakın.
Ben de şimdi arkadaşlar sniper var.
Onun ön tarafından arkaya doğru gitmek derken adam buldu beni. Direkt vurdu. Öldürdü, kesti, biçti. Neyse. Ee, kanka bir bizim base'de bir buluşalım. Zahmet olur bana.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamı aldım. Ama tabii ki de zorla aldım.
Kanka ben bizim base'e geliyorum, orada buluşalım, okey?
Tamam neyse, ben gelirim birazdan. Uf, adam ne aldı be beni. Götürüyorlar. E şimdi bunu ben yeni aldım arkadaşlar. Bu yöntemi öğreteceğim size de. Hadi be, öldük. Sniper'cı öldü.
Ee, ben şu an base'de seni bekliyorum.
Ha, tamam ben de geliyorum. Ben bir konuşma yapacağım şimdi birazdan arkadaşlar. Ee...
Ha, V C Mutlu arkandaydım. Niye gittin?
<laughs>
Beni bıraktın. Beni yalnız bıraktın. Gel şuraya.
Tamam.
Ha, önündeyim. <laughs> İkimiz de aynı şey.
Bir dakika.
Paça paça pu. <laughs> Aynen de yaptık ya. Neyse.
Olur işte böyle. Elçi mi var? Elçi var, tamam.
E, ne söyleyecektin?
Ha diyeceğim arkadaşlar, lütfen e, like, yorum, abone gelmeyi unutmayın. Ay, unutmayın yani, atmayı unutmayın.
Keşke onun sonunda, sonunda söyleseydin videonun.
Bizim için çok önemli.
Daha mantıklı olur.
Olsun, unutuyorum bazen. Bir videomda unuttum çünkü.
<laughs>
Söylemeyi.
Ciddi misin sen?
<laughs> Evet cidden unuttum.
Aa, ha, Arkadaşlar benim sniper'ım ciddi anlamda güzeldir. Aslında bu silahla kötü oynuyorum ben. Ne oldu? Ben Demoman'ı çok seviyorum. Neyse. Hadi şunu oynayalım. Ee, birazcık farklı oynayalım. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Alıştırma yapmadan video çekiyorum. Daha da zevkli oluyor böyle. Biraz bayağı çok.
Aa, alacak adam beni.
Adamların base'inin önündeyim ikisi de.
Hadi, hadi kurtul Caner, kurtul. Kurtuldum. Abi adam sen.
O Caner sen misin lan? Ha, değil misin lan? Adamlar hep A F K işte dışarı çıkmıyor. Şöyle adamların base'ine uçalım da. yirmi sekiz can kaldı bu arada. Ne yapacağım? Aşağı düşersem ölürüm. Ana ölmedim. Canım bile gitmedi. Neyse. Abi birazcık birisi dışarı çıksın. Sıkıldım ha.
Ben dışarıdayım ama bir dakika.
Arkadaşlar sınavlarım var. O yüzden çok az video geliyor ya. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim ya. Cuma günü video e...
Ne diyor? Ee, sandığım öyle.
bana da geldi.
Evet.
Burada bir tane heavy'miz var. E, heavy'mizi öldüreceğiz. E, bir kritik attık. Bir daha vurduk. Öldü.
Adam A F K alacağım. A F aldım adamı.
Zah! Onu sen öldürdün. Sıkı
<laughs> Sen Dur, benim canım cana ihtiyaç lazım.
Pat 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 pat.
İlk defa başka bir programla çekiyorum. Belki hatalarım olabilir arkadaşlar. Belki video gözükmez.
Ee, arkadaşlar ben ona daha yeni öğrettim.
Aynen.
Kesin yani belki bundan daha
Buna kaç dakika çekebiliyorsun bu arada?
Ee, bak bu arada O B S sana özelliğini söylemeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. O B S yarım saatlik video çekersen on beş dakikada videoyu atıyor.
Anam.
Bir saatlik çekersen belki yirmi dakikada mı ne atar?
<laughs>
Ben bu yüzden.
Hayır aga, mesela ben eskiden Bandicam'dan çekiyordum. Bandicam'dan çekerken on dakika çekebiliyordum. Ee, hesap satın alınca da bayağı çekebiliyordum da.
Aa hayır hayır abi. <laughs> Sniper havada. Çok güzeldi.
Sen solcusun.
Ne? Ben soldier mi?
Solcusun.
Nereden bildin? Aa bak arkadaşlar M C M Caner e, Mutlu var ya bakın en sonda bizim mavide. O işte arkadaşım hamburger.
Evet.
Uhu. Arkadaşım hamburger. <laughs> Çok böyle.
Aslında ben şu an Spy'le oynuyorum. E, Pyro ile oynasaydım. Hatta birazdan oynarım.
Az sonra ben de Spy ile oynayacağım. Ya da birimiz medik olsun, birimiz de şey olsun, böyle yardımlaşarak oynayalım.
Senin silahın ne? Silah, senin silahın ne? Şeyde. E, hey.
Şu an benim video e, ben şey oldu, kafayı yedi oyun. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kötü oldu ama videomuz yeni seriye başlamış olduk. Neyse bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone, like ve yorum atmayı unutmayın.